Merhaba arkadaşlar ve sevgili hocam, değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere kısaca bir sunum yapacağım. Atletizm branşı altında uzun atlama ile ilgili. Bu arada atletizm branşı olarak uzun atlama kendi içerisinde de bölümleri vardır. 3 adım, sırık ile atlama ve yüksek atlama. Ben uzun atlamayı seçtim. Bunu kısaca size uygulamalı bir şekilde anlatmak istiyorum. Öncelikle burası Kıbrıs Lefkoşa Atatürk Stadyumu. Öncelikle havuzumuzdan başlayalım tanıtmaya. Kum havuzumuz. Kum havuzumuz pandemi sebebiyle kapatıldı, kullanılmazdı. Gene de ben anlatmaya çalışacağım size en iyi bir şekilde. Yani bunun altı kum. Uzunluğu 10 metre olup genişliği 2,75. Yaklaşık 30-40 metre geriden, en az 30-40 metre geriden hız alabilmemiz için verilen kulvar. 30 santim genişliğindeki bir basma tahtası görüyorsunuz. Yaklaşık 30 santim. Ve bu 30 santim genişliğindeki basma tahtasına basarak sıçrama yapıyoruz. 30 santim genişliğindeki basma tahtasına basarak sıçrama yapıyoruz. Bunun 20 santimlik kısmı Beyaz, yani basabileceğimiz ve atlayabileceğimiz kısmı. Kırmızı tarafı ise 10 santimlik. Buna basılarak sıçrama yapılırsa, kum havuzuna atlama yapılırsa faul olur. Faul olduğunda da kırmızı bayrağımız kalkar. Kırmızı bayrağımız kalktığında da atlayışımız geçersiz sayılır. Atlama şansımız 3 defadır. Atletler için hız, çeviklik ve güç kullanımının oldukça yoğun olduğu bir daldır. Uzun atlamanın uygulaması esnasında oldukça basit aşamalardan oluşur. Sporcu koşar, sıçrar, uçar ve son olarak kuma bir iniş yapar. Sporcu neden 40 metre geriden başlar? Yavaş yavaş hızlanarak ilk önce yavaş tempoda çıkış yapıyor. Sonra hızlanarak 30 santimlik tahtamıza gelmeden 20 santimlik beyaz kısmında destek ayağını koyarak şu şekil yani. Ben solak olduğum için havaya doğru sıçrar ama 20 santimlik kısmında havaya doğru sıçrayarak kum havuzumuza düşer. Bunun anlattığımız gibi kırmızı tarafına bastığımızda faul olur. 20 santimlik beyaz tahtaya basarak sıçramamızı gerçekleştiririz. Bunun sıçradıktan sonra havada iki tekniği vardır. Biri kapama, diğeri ise makas. Kapama nasıl olur? Kapama sıçradıktan sonra havaya doğru havada kapanma denir. Nasıl? Ayaklarımız öne doğru, ellerimiz de öne doğru havada kapanırız. Adı üstünde. Havada kapanma. Makas ise bu da sıçradıktan sonra koşarak geldiğimizi düşünelim. Koşarak geldiğimizde sıçradıktan sonra koşar gibi yaparak havuza düşme. Sıçradıktan sonra ve havuza düştükten sonra ayağımızın ilk bastığı yer geçerlidir. Yere düşsek bile, kalçamızın üstüne düşsek bile.
Koşu pisti en az 40 metre uzunluğunda ve en az 1.22 metre genişliğinde olmalıdır. Yani şurası arkadaşlar 1.22 metre genişliğinde olmalıdır ve 40 metre geriden koşmaya başlarız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sunumumu size iyi bir şekilde anlatmaya çalışmışımdır. Pandemi sebebiyle elimizdeki imkanlarla size her şeyi sunmayı kısaca çalıştım. Teşekkürler.